Tatil olayı değil ama mesela hastalanınca gitmek zorunda kalıyorum.
Şimdi o beşinci maddeye kadar zaten Nazlı Hanım dedi ki yok kendi <laughs> davanıza bakın bizi katmayın ne kapınıza gelirim. Oraya kadın bir şey demedi zaten.
Aynen öyle.
Şu son maddeyi ikisi tartışıyor. Oraya da ben e,
Oraya kadar bir problem yok muydu yani diğer maddelerde senin için? Bir sakıncası yok galiba değil mi? Emre Bey.
Yani evet ona çizik çektik diyelim. Diğerlerini kabul ediyor musun?
Çizik çektik diyelim. Diyelim.
Tamam çektik değil.
Aşkım, hayatım, özür dilerim be. Bir hata yaptım. Kurban olayım, ben ettim sen etme.
Daha mı?
Böyle bir şey söylenmez zaten. Yazdım, bir cahillik yaptım. Bunu de yine elini öpeyim. Diyelim iptal ettik. Diyelimse diyelim boşanalım ya. Gidelim boşanalım.
ya bir şey, ay bir şey söyleyeyim mi siz var ya
Ama ben bu katıda, konuda katılmıyorum Emre, Emre abime.
bir şey diyeceğim. Bir dakika bir dakika. Ayrıca şu ikinizin şu andaki e, hali adamın da hayatında biri varsa adama da hayatındakine de zarar veriyorsunuz ya.
Ya kim abla kim? Ben mi
Aa, öyle deme.
Bak düzgün konuş ya.
yapıyorum ya? Kim?
Başıma bela.
Öyle deme, öyle deme.
Tamam Nurgül'ün suçuysa öyle konuşsun.
Adamın hayatında biri varsa adama zarar veren sizsiniz be. Ne taşıyorsunuz buralara adamı?
Ben taşımıyorum abla.
Tamam da adam ev tutmak istiyor, kendi katı ne gereği var?
Abla ben taşımıyorum.
Bırak adamı kızım, dön bu tarafa bak.
Benim başımla benim başımla
O
Madde
oynuyorlar.
yanlış.
yazmış ama yazdığım maddesinde öncesinde Nurgül demiyor muydu herkes?
Kusura bakma, yanlış o.
Geldiği gibi değişmedin değil mi? Hep olduğun gibi anlatıyordum.
Şu alttaki yazıyı da silin kurban olayım ya.
Ben böyleyim ve Emre böyle kabul edecek demiyor muydu?
Allah rızası için silin ya.
Ha?
Bu kadın benim nikahlı karım ya.
Ben bunları yapıyordum ve yapacağım da sen de bunu biliyordun dedi.
Emreciğim biz bunları konuştuk. Bunlarda anlaştık
Kabul etmişti.
Bunlarda anlaştık mı?
evlendi. E bunlarda anlaştık biz.
Nurgül'cüğüm hemen kendini düzelt. İfade et. Susuyorum, sinirlenmiyorum da. Anlatırken bile bir üslup vardır. Üslubunca güzel bir şekilde anlat.
Bak orada diyorum ki şu tatile gidebilirim tamam çıkarttım.
Çıkarttım.
Ama tam çıkarttım diyorum.
Tamam hadi gidelim.
Güzel, güzelce anlat.
Üstünü çizdim. Çizin orada üstünü tatile gidebilir mi?
Güzelce anlat.
Ben kızım hastalandığı zaman babasıyla görüşmem gerekiyorsa görüşürüm yani.
O ayrı bir şey canım, onu görüşürsün tabii.
Ona hiç kimse karışamaz.
Kimse karışamaz.
Kusura bakma, tatil değil de kastele
Allah korusun.
Anne sana ne ya?
ölüme kimse karışamaz. Ona tamam.
Hadi bizlik bir durum değil, onlar konuşsun.
Dinen vicdanen öyle.
Ya birileri de kendini böyle bir nimetten zannediyor ya.
Anne.
Ben buna üzülüyorum. Zaten ben bu kadınla evlenmişim. Ben bu kadınla evlenmişim ya. Ayıp ya. Utanıyorum ben.
Yurdanur Hanım, sen ne diyorsun? Sen çünkü gerektiği yerde kızına kızabiliyorsun da.
Her zaman halleri. Her zaman halleri. Benim kızım dik kafalı, evet. Dediğini yapan bir çocuk.
Değil mi?
Emre de bunları biliyor. Baştan beri biliyor. Söylüyorum Emre'ye de.
Al.
Baştan beri böyle.
Benim kızım dik kafalı diyor.
Hayır,
Alttaki yazıyı
Emre de bunu biliyor.
baştan beri bu bu konuda hiç adım, geri adım atmadım ben yani.
kaldırın abi, rica ediyorum sizden.
Hiç atmadım.
Tam çocuğunla görüşürsün tabii canım ama.
Şimdi bu konuda ona da bir şey diyemeyiz ki.
Çocuğuma da görüşürüm, çocuğun babasıyla da görüşürüm. Ben görüşüyorum yani.
Yok, görüşemez.
Yani
Pembe yalan söylerim. Onların pembe yalanları ama ben pembe yalan söylerim. Yine görüşürüm o zaman.
Ya
ben karşıyım
Allah
görüşürsün, çocukla
ya.
Allah.
ilgili bir şey vardır
Senin çocuğunla görüşmeye
Bir.
görüşürsün bunu da.
hiç kimsenin hakkı yok. Görüşeceksin. Hasta da olursa gideceksin.
Evet.
Düğününe de gideceksin. Nişanlı sen bir anasın.
Tabii ki, tabii ki.
Her ne olursa olsun seni ne kadar tasfiye etmesem istemesem sen bir anasın. Yapmak zorundasın. Ona onu katma. Ama o adamcağızı da yuvasından etmeyin. Bırakın bir kenara.
Ee, ben şimdi düzeltiyorum.
Aynen.
Evet, çok
Günah ya.
Nurgül,
katıyorlar.
Katmayın ikide bir.
şunun için bir saniye anne. Hemen düzelt kendini, özür dile. Çizikte çiziyorsanız çizin.
Ben niye özür dilerim?
Alttaki de yazıyı sizden ricam kaldırın.
Sen de dakika başı benden özür bekliyorsun ya.
Ne? Dediği kelimeye bakar mısın? Bir, ben bunu kabul etmiyorum. Eğer böyle bir düşüncesi varsa da yolu açık olsun, bahtı açık olsun. Hiç, hiç umurumda değil benim. Ben bunu kabul, ben bunu, ben böyle, ben bunu, ben bunu kabul edecek bir adam değilim.
Benim yolum açık olsun. Böyle bir düşüncem var benim yolum. Allah rızası için boşa beni. Beni boşa.
Ben bunu kabul edecek bir
Etmiyorsan boşa. Et. Baştan beri etti de şunu niye etmiyorsun?
edecek miyim ben bunu? He?
Boşa lan.
Ben mi bunu baştan kabul ettim?
Güzel konuş.
Boşa boşa
Emre.
Ben bunu baştan mı kabul ettim?
istemiyorum.
Nurgül bak beni,
İstemiyorum boşa. Boşan.
beni burada insanların içinde deli etme.
Boşan Emre boşan. Allah rızası için boşan.
Kadın daha ne desin yani ya?
İstemiyorum ya boşan.
Bu ne terbiyesizlik ya? Ben böyle terbiyesizlik görmedim kardeşim ya.
Sen terbiyelisin bir tek. Bir tek sen terbiyelisin zaten.
Ayıp.
Bir tek sen terbiyelisin.
Dışarıda çıkacak yüzü, yürürken, el ele tutuşurken insanlara bakacak yüzümüz olsun. Utanmadan yürüyelim.
Emreciğim başından beri konuştuk da elimi tuttun da şimdi bu maddeye girince mi tutamıyorsun?
Bak ben sana şu kadar söyleyeyim. Ya böyle böyle bir madde var mı?
Ben anlamıyorum yani.
Kabul ediyor musun bu maddeyi? Bir saniye ben şunu soracağım. Bunu istiyor musun gerçekten, bu maddeyi istemiyor musun?
Emre, Emre diyorsun ya boşanacağım diye.
Hemen.
Boşan sen benden.
Bak bir şey söyleyeceğim. Sen bu maddeyi kabul ediyor musun, etmiyor musun?
Boşan, ben zaten boşanmanı istiyorum. Ben katlanamıyorum sana.
Ben de sana katlanamıyorum yaptıklarına.
Demek ki o maddeleri de bilerek koymuşum oraya ki boşasın beni diye. İmzalayamayacağını biliyorum çünkü o maddeyi.
Ne istiyorsun sen?
Yapacağı, yapacağım her şeyde bir şey vardır benim.
Sen ne istiyorsun?
Sen rahat ol.
Sen ne istiyorsun?
Ben akıllı kadınım.
Sen ne istiyorsun?
Peki bir şey soracağım Emre sana. Yani e, Nurgül bir şekilde kızının babasıyla görüştüğünde senin güvenin mi yok?
Abla ne güvenim olmayacak ya?
Çocukla ilgili görüşüyorlardır yani.
Abla biz ben şimdi bak şimdi şöyle bir şey var.
Görüşüyorum ki ben. Haberi yok. Görüşüyorum. Tabii ki de görüşeceğim çocuğum için.
Şöyle bir şey var.
Görüşüyorum diyor.
Görüşemez, görüşemiyor, görüş.
Görüşüyorum, haberin yok Emre.
Ne zaman görüşüyorsun?
Görüşüyorum. Vallahi görüşüyorum.
O zaman sen beni aldatıyorsun.
Pembe yalanlar söylüyorum. Ne yapayım?
O zaman sen beni aldatıyorsun.
Pembe yalanlar
Hayır, hayır, hayır.
Sen beni aldatıyorsun.
söylüyorum. Ne yapayım? Aldatmak öyle yalanlar da beni.
Ayıp ya. O vallahi utanıyorum.
Senin de bana...
Yemin ederim buradan kalkıp gitmek istiyorum.
Sen de... Sen de annene yalan söylüyorsun.
Utanıyorum artık senden.
Ha,
İğrendim ya.
Diyor ki annemle konuşmuyorum diyor.
şu bir dakika. Şş.
Kapıda ben hiç gözükmeden annesiyle konuşuyorum.
Emre.
Yalan bunlar. Çocuğum için mecburen bu pembe yalan.
Şimdi e, bir dakika, bir sakin.
Bu yalanın pembesi, laciverti, grisi varsa bu da pembe yalan o zaman.
Nurgül. Nurgül.
Çünkü mecbur görüşüyorum Seda Hanım.
Böyle bir
Kızım hasta, mecbur hastanede yanına gittim.
bunun için yalan söylemene gerek yok. Kocanın haberi olmalı.
Ama ne yapayım? Pembe yalan söyledim. Ona bakarsa o da annesiyle konuşurken bana söyleyebilir.
Ama ben anasıyım.
Ama niye ilişkimiz zedelenmesin diye söyleyemiyor. Pembe yalan söylüyor Seda Hanım.
Ben size şu kadar söyleyeyim.
Anlatabiliyor muyum? İlişkimiz zedelenmesin diye ben de pembe yalan söyledim.
Abi benim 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 kitabımda bak bir saniye ya.
İlişki ayrı bir şey, anne ayrı bir şey ya.
Benim kitabımda böyle bir şey yok. Ben kitabıma böyle bir şey yazmadım.
Yoksa boşarsın.
Ben
Emreciğim, kitabında yoksa boşarsın.
ben bu kadar rahat bir adam da olmadım. Bak şu kadar söylüyorum size. Bu ayıp ayıp. Hangi ara biz bu araya geldik?
Tamam.
Ben seni evlenmişsin, ayrılmışsın.
Madem ayıp istemiyorsun.
Bak ayrılmışsın.
İstemiyorsun boşan Emreciğim, boşan. Boşan. Bak ben sana bunları...
on iki ay kıymasaydım.
Selamı kavle.
Alsaydı on iki ay kıymasaydım.
Ay sus, selamı kavle be.
O kadar söylüyorum.
Deme Emre, üzülüyorum ben.
O kadar söylüyorum. Allah keşke benim canımı alsaydı.
Ay öyle söyleme, söyleme, söyleme. Üzülüyorum ben, deme öyle.
Çok büyük hata ya. Abla seksen üç milyon benim hakkımda ne düşünür biliyor musun? Yarın ben bu kadının elini tutunca ya. Çıksın da kendini açıklasın ya.
Tutma, tutma. Boşan. Tutmak zorunda kalma işte, boşan.
Yok ne yalvaracağım ya.
Boşan. Her gün her gün diyor ki ben ne yalvaracağım, geliyor sonra kapıya. Ben anlamıyorum ya.
Yo yo. Bunun
Biraz adam ol, boş.
ona göre konuş buradan.
Benim terbiyemi sizin gibi insanlar yargılayamaz.
Şu an insanlar kimin terbiyeli, kimin terbiyesiz olduğunu,
Ben gayet edepliyim. Çocuğumun babasıyla görüşüyorum diye onun
kimin terbiyeli olup olmadığını tüm seksen üç milyon gördü.
çocuğumun yanında oluyorum. Seviyesiz.
Biz karı koca değiliz. Bunu da böyle bilsinler. Bak bu kadar söylüyorum. Karı koca falan değiliz. Değiliz. Benim böyle bir karım olamaz.
Yoksa yok.
Ben böyle bir kadını eş olarak yanıma almam. Yok tatile giderim de.
Alma.
Yok salan. Bak ağzımı bozarsam ağzımı
Alma Emre, adam ol da boşan işte. Adam ol boşan lan.
Aydoğan abi.
Söylediğinin arkasında dur lan.
Emre diyeceksin. Aydoğan abi Allah senden bak rica ediyorum. Allah için şahit tutuyorum. Allah'ı şahit tutuyorum. Rica ediyorum avukatsa neyse diyorsun ki Emre boşanmak istiyor. Ben boşanacağım.
Aynen o aslında dava. Şimdi bu söylediği lafları yemesin ama.
Yorum yapmayın siz.
Ne olursun bak şimdi zaten televizyonda kayıtlı, yemesin lütfen.
Yorum yapmayın lütfen.
Ben silerim.
Bırakın karı koca tartışıyı, karışmayın.
Ben anamı sildim. Ben bacımı sildim. Ben bütün akrabalarımla kötü oldum senin için.
Pembe yalanlar söyledin sadece, silmedin.
Ben ben hepsini sildim.
Daha sabah annenle konuşuyordun.
Beni bütün sülalemle, benim yedi sülalemle beni kötü ettin ya.
Pembe yalanlar söyledi, silmedi.
Yedi sülalemle beni kötü ettin ya. Bir kişinin içine çıkıp da yüzüm kalmadı benim ya yürüyecek sokakta.
Niye?
Bak tükürürler. Tükürürler benim yüzüme.
Niye?
O kadar söylüyorum.
Niye niye? Niye pardon da?